Future tense'e geldik. Gelecek zaman. I will, will'i kısalttığımızda arkadaşlar V atıyoruz, bir virgül atıyoruz. Sadece L'ler kalıyor. W ve I gidiyor. Böyle iki tane L görürseniz virgülle ayrı will diye okuyacaksınız. I will. I will be, ben olacağım. More daha. Careful dikkatli. Next time gelecek sefere. Bir dahaki sefere. Next sonraki, bitişikteki. Evet yani. Ama next sadece time'a kullanmıyor. Birçok. Next day. Evet, bir sonraki. The children çocuklar will visit. Yani bizim kuralımız arkadaşlar will artı verb 1. Yalın hal. Will artı verb 1 ya da verb 0 da diyorlar. Bazıları 1 yazıyor, bazıları 0 yazıyor. Yani yalın hal ikisi de aynıdır. Çocuklar ziyaret edecek their grandma, büyük annelerini soon kısa süre içerisinde. Şu soon önemlidir ha. Kısa zaman içerisinde, kısa süre içerisinde ziyaret edecek. Biraz sonra, yakında gelecek. I will be, ben o olacak. A tiring journey, yorucu, bir yorucu sefer. Journey sefer, yolculuk olacak. Will be, bizim fiilimiz be olarak gelmiş. I won't, will not won't oluyor arkadaşlar. Will not, meyecek, mayacak. Len var ya Arapçada. Ben yardım etmeyeceğim sana ya da size. Next time, bir dahaki sefere. Won't eşittir will not. It won't yani will not. O olmayacak. Last long, uzun, last long. To do read this book. Yani bu kitabı okuması uzun sürmeyecek. Bu last aslında şeydir, fiildir. Sürmek fiili, sürmek. Bu kadar zaman almak, sürmek. O sürmeyecek uzun zaman. İki tane to, Sue won't yani will not. Sue olmayacak. Come to the cinema. Gelmeyecek diyeceğiz. Sue gelmeyecek sinemaya. It won't rain. Hava yağmayacak. Meyecek mayacak. Will not. Next week gelecek hafta. Will not hocam. Tabi tabi. Will not'tır. Yani won't ne demek? Will not demek. Meyecek mayacak. Len var ya Arapçada. Len. Öyle mi? Won't. Will you help? Siz yardım edecek misiniz? Me, bana, tomorrow, yarın. Yes, I will. Bakın cevap hangi yardımcı fiilse onun cinsinden geliyor. Will'le sormuş, will'le cevap alacak. Tabi. Did'le, do'yla sormuş, did'le, have'le mi sormuş? Hangi şeyle yardımcı fiille sorulmuşsa onun cevabı o cinsten olacak. You are my best friend. Siz benim en iyi arkadaşımsınız. Will they join the trip? Trip burada gezi, seyahat, tur. Onlar katılacak mı geziye? They, onlar, think, düşünür. It's expensive. It is expensive. O pahalıdır. Yani onlar onun pahalı olduğunu düşünür. Burada bir that düşmüş. Think that. Ha, çok iyi. O büyük bir aşama. Will it snow next week? Gelecek hafta. It hava. Hava ya da kar yağacak mı? Hava karlı olacak mı? No, it won't. O olmayacak. Yani karlı olmayacak. What will you do now? Şu anda ne yapacaksınız? Where will we go tomorrow? Yarın nereye gideceksiniz? Şimdi normalde will başa gelince soru oluşturuyoruz. Ama her daim soru edatların bir önceliği var. Soru edatı oldu mu en başa. How long will it take to read this book? Bu kitabı okumak ne kadar zaman alacak? How long? Ne kadar sürecek? Long uzun. Evet. Nasıl uzun sürecek? Ne kadar zaman alacak? Take almak, zaman almak anlamında. Peki arkadaşlar, özetle will artı fiilin yalın hali. Çok basit bir şey yok. Bir de geleceğe dair zaman zarfı Mesela yarın, ondan sonra gelecek zaman, 10 sene sonra falan. Yani geleceğe dair zaman zarfı. Şu anda ne yapacak? Şimdi ne yapacak? Geleceği sonra bu saatten itibaren ne yapacağız? Peki şimdi arkadaşlar yakın, kesin gelecek, planlanmış gelecek will'den ziyade going to ile kuruluyor. Mesela siz bir rezervasyon yapmışsanız, tarihi belli bir iş planlamışsanız bunu going to ile kuruyoruz. Rezervasyonlar, planlamalar, bu tür yakın gelecek, planlanmış gelecek, kesin gelecek gibi bir yapı. Sadece şunu bileceğiz. Going to'nun ecek acak anlamını alabilmesi için mutlaka bir fiilin başına gelmesi. Bu esas. Bu yardımcı fiildir. Bu zamandır. Mesela going to play, going to have. Yani going to mutlaka bir fiilin başında geldiği zaman ecek acak. Ben gidiyorum olacaktı ya. Eğer play olmasaydı ben gidiyorum. Futbola gidiyorum olacak. Ama ben oynayacağım. Bakın biz toplanacağız. Biz ne yapacağız? We are going to have a meeting. Gelecek hafta bir toplantıya sahip olacağız. Evet, ya da toplantı yapacağız. Toplantı yapmak için de have geliyor. He is, o erkek, going to study. Çalışacak ya da okuyacak. Tıp, üniversitede. Medicine, üniversitede tıp okuyacak. I am not going to. Ben gitmeyeceğim. Meyecek, mayacak. Go. Bakın go'nun başına gelmiş. Going to go. Going to study. Going to have. Going to play. Mutlaka bir fiilin başında gelmesi lazım. Dikkat edin buna. Bu çok karıştırılıyor. Evet diyor ben sizinle gitmeyeceğim. Benim babam tabii kesinlikle. Benim babam gitmeyecek diyebilir miyim? Hayır. Çünkü buy'ı gördüm hemen vazgeçtim. Satın almayacak. A new car. Yeni bir araba satın almayacak. Niye is gelmiş? He oldu. My father, he. Yani tekillerde. They aren't going to stay. Onlar kalmayacaklar. At a hotel on holiday. Onlar tatilde bir otelde kalmayacak. Bir şey daha var. Hani biz am is are artı going to going. Ne oluyordu bu şimdiki zaman değil mi? Gelecekte de siz going to'yu ecek acak olarak kullanırsanız am is are getirmek zorunda. Tamam? Yani gelecek için kullandığınız halde am is are'ı getirmek zorundasınız. Yani I going to stay olmaz. I am olacak. He is, she is, they are olacak. O şimdiki zamandaki kural geçerlidir. Buraya kadar aslında şimdiki zaman kuralı geçerli. Ama devamında bir fiil gördüğümüzde iş değişiyor. O yoru ecek acak. Tamam mı? Geçelim mi? Geçelim bence. Present perfect tense arkadaşlar. Nedir bu? Bu mıştır var ya, mıştır. Evet. Evet. Mıştır yapısı. Present perfect tense. I have cooked. Have artı verb 3. Ben pişirmişim. The meal, yemek. Let's eat. Haydi yiyelim. Let's go. Let's go. Haydi, haydi gidelim. Let's eat. Let, yo, let ondan mı geliyor? Ben is diyebiliyorum. Evet. Haydi yiyelim. Let's go. Mesela we demiyor ha. O bizi bize oluyor ya you. Sanki is diye açılımı. They have helped. Bakın bu yardım etmiştir onlar. Me bana. A lot çok fazla. Recently son zamanlarda. Zaten recently bizi nereye götürecek? Present perfect. Mıştır yapısına götür. Her daim. Yo recently son zamanlarda, bu son zamanlarda böyle yapmışım. Böyle yapmışız. Onlar yardım etmiştir. Bana çok fazla. Son zamanlarda bana çok yardım et. You have carried. Evet siz ya da sen taşımışsın. The bags çantaları. Home eve. Eve taşımışsın. Thanks teşekkürler. The taxi has arrived. Ulaşmıştır, varmıştır. Arrive. Taksi ulaşmıştır. Goodbye. Hoşça kal. Tabii it. He. Bunu büyütelim. He.
City. Yo, he city olmaz. Bu ne olabilir? The city. The city'dir, evet. Evet. Şehir, bilinen şehir has changed. Tercüme. Değişmiştir. Recently, son zamanlar. I have seen. Ben görmüşüm. This film, bu filmi, evet, a few times. Birkaç defa. Burada time zaman değil. Defa, kere. The children, çocuklar, have eaten, yemiştir. Ice cream. Evet, dondurma. Ice aslında buzdur değil mi? Buzlu krema, buz kaymak gibi. We have read. Biz okumuşuz. Have'in kısaltması böyle gelir. Biz okumuşuz. A lot of books. Çok fazla kitap. So far. Şu ana kadar. Şimdiye kadar. She is bought. Buy. Bu birinci hali buy. İkinci, üçüncü hali gelmiş. O satın almıştır biletleri. Daima verb 3 gelir. Have, has artı verb 3. Daima. My father yani he has almış. Has had a new car lately. Sahip olmuştur. Bakın has üçüncü hali had gelmiş. O sahip olmuştur bir yeni araba son zamanlarda. I haven't eaten. Ben yemişim fish, balık for a... Ha yememişim. Not var. Ben yememişim balık. Uzun zamandır. Uzun zaman boyunca. Evet. Üçüncü hali. Have artı verb 3. Daima. He has been ill. O olmuştur. Hasta. For a few weeks. Birkaç haftadır hasta olmuş. The sun, güneş, hasn't come. Gelmemiştir. Ama out dışarı çıkmamıştır. Evet. Dışarı gelmemiştir. Günlerdir yani çıkmamıştır. We have worked. Biz çalışmışız. Here burada. There orada. For 10 years. 10 yıldır burada çalışmışız. Evet. Since gibi 10 yıldan beri. I have known. Ben bilmişim. Mesela know, known. Bakın üçüncü halidir ha bu. Evet, ben bilmişim. Sue'yi ya tanımışım. Bilmek, tanımak. Since she was a child. O bir çocuk olduğundan beri, den beri, den bu yana since çok önemli. Den beri Sue'yi tanımışım. I have never eaten. No ever. Cümle olumsuzdur. Ben asla yememişim. Ben hiç yememişim. Since the morning. Sabahtan beri hiç yememişim. Hiç yemek yememişim. Sue has been a teacher. Olmuştur bir öğretmen. 1999'dan beri. 1999. Ya da çift okuyun. 1999. İkili ikili. Genelde ikili ikili ok. 1999. I haven't seen. Ben görmüşüm. Him onu. Ha görmemişim. Since last year. Geçen yıldan bu yana onu görmemişim. I have just drunk milk. Just burada demin, az önce. Ama have drunk'tır. Ben içmişim demin. Az önce süt içmişim. Henüz damağımda tadı var gibi. Just az evvel, demin, biraz önce. Bir de ilk anlamı sadece demek. İlk anlamı just, only, merely. İlk orijinal anlamı odur. The ships, gemiler, gemi tekildir. Has just arrived. Demin, az önce ulaşmıştır. Have you eaten lunch yet? Öğle yemeğini yemiş misin sen ya da siniz? Olumsuz değil. I haven't finished. Ben bitirmemişim my lunch. Öğle yemeğimi yet henüz. Şu ana kadar. I am still eating. Ben hala yiyorum. I am eating. Burada your var. Hı? Still Hala, henüz, şu ana kadar. O yine de ama anlamında da var. Şimdi burada değil. Until. Geçti mi? Until. Tamam. Go. Gidin and complete ve tamamlayın. Komple edin. The report. Tony. Yani A Tony'ye şöyle diyor. Tony gidin, gidin ve o raporu tamamlayın. I have already completed. Ben hali hazırda ya da zaten tamamlamışım. The report raporu. Mom. Ha, bu sefer Tom diyor herhalde. Anne, raporu tamamlamışım zaten. Already zaten ya da hali hazırda. Yok. O oldudur. Oldu oldu. Siz onunla karıştırıyorsunuz. Evet. I have read. Ben okumuşum. 10 books, 10 kitap. On animals. Buradaki 10 hakkında. Hayvanlara dair 10 kitap okumuş. So far, so tek başına bu yüzden ama so far şu ana kadar. This year, bu yıla kadar evet hayvanlara dair 10 kitap okumuşum. So bu yüzden. Therefore, akılda kalıyor demek ki. Nobody, hiç kimse has seen görmemiştir diyeceğiz. Çünkü no başta var ya, bir tane no yeterlidir. Bütün cümleyi olumsuzluyor. Never gibi. No ever var ya. Hiç kimse görmemiştir beni. In a red dress. Kırmızı elbise içinde. Until today. Bugüne kadar. Until e kadar. Bugün yok içinde. Ha. Bugün today'den çıkarıyoruz. Until e kadar. My father yani he benim babam has been olmuştur. Very stressed. Çok stresli. Recently son zamanlarda. Çok çok önemli bu. Oo, biz bununla 2-3 tane soru çözüyoruz ya da. Bilsen ne kadar önemli. Earthquake. Evet. Depremler, yer sarsıntıları have caused. Sebep olmuştur. Mesela bu cause çok önemli. Sebep olmak, yol açmak. Tabii. A lot of damage. Birçok zarara. During sırasında, esnasında. Mesela bunlar hepsi çok önemli. During the last century. Geçen yüzyıl esnasında çok fazla zarara sebep olmuştur. Cause. Sebep olmak. She has improved. O geliştirmiştir. Improve. Geliştirmek çok önemli bir kelime. YDS kelimesi. Improve. O geliştirmiştir. Her English. Kendi İngilizce. Niye her? Çünkü kadındır ya. She'den dolayı. Kendi İngilizcesini geliştirmiştir. Over the last decade. Geçen 10 yıl boyunca. Evet. Son 10 yıl içerisinde de diyebiliriz. Son yıl 10 yıl boyunca içerisinde İngilizcesini geliştirmiştir. This is the most expensive ring. Bu en pahalı yüzüktür. Ring. Bütün yuvarlak şeyler aslında ring. Mesela ear için de kullanıyorlar. Evet. Ne diyoruz? Ear ring. Ring mesela bilezik için, kulaklık için, küpe için. Burada yüzük için. En pahalı yüzüktür. I have ever worn. Şu ana kadar taktığım. Burada bir that which lazım biliyor musunuz? Bu biraz zamansız olacak ama koyayım ben. That. Yani bu en pahalı yüzüktür ki ben şu ever şu ana kadar, şimdiye kadar. Ever. Şu ana kadar worn aslında ikinci hal gelmiş. Üçüncü hal. Evet. Yok, o ayrıdır hocam. Bu wear'dır. Wear var ya giymek. Üçüncü hali worn. Giymişim. Oradan geliyor. Şu ana kadar benim giymiş olduğum dığı var ya o eklem yeri. O yüzden that attım. İki cümledir ya. Bağlantılandırıyoruz. Şu ana kadar benim giydiğim en pahalı yüzük. Tabii yüzük giymeyiz. Takarız. This is the best book. Bu en iyi kitap ki I have ever read. Şu ana kadar okumuş olduğum. Burada bir tekrar which Arkadaşlar, siz ne zaman bu which'i tek başınıza görürseniz ve yerleştirirseniz artık son sürat okuyun. Çok iyisiniz demek. Biliyor musun? Gerçekten çok değerli bu. That'i iki tane cümleyi birbirine bağladığınız, o köprüyü kurduğunuzda tamam. %50 İngilizce hal olmuş. Çok önemlidir. Bu en best book. En iyi kitaptır ki bakın ben okumuşum şu ana kadar. Okumuş olduğum. Evet. Geçelim mi? Zaten Türkçeleri de var, biliyor musunuz? Hani zaman kaybı olmasın. Son zamanı da görelim. Gramer bitsin. Artık gramer bizi boğdu. Metin bahçesine gidelim, biraz meyve toplayalım. Yapıyoruz. Oraya geldim. Evet. Past perfect neydi? Mıştı arkadaşlar. I had seen. Ben görmüştüm ki, ha bu filmi ki değil. Bu filmi daha önce, önceden görmüştüm. Mıştı. Yapan had artı verb 3. Had artı verb 3. Everybody herkes had gone. Gitmişti. Mıştır demeyin ha bu. Had. O gitmişti. Out. Ama dışarı gitmişti, yani çıkmıştı. By ne diyeceğiz? 12. Yani 12'ye kadar mı? 12'ye kadar herkes çıkmıştı. Evet, gönden by, evet doğrudur. Gönden göne. Day by day. Gönden güne doğru. When vaktaki. Vaktaki diye bir şey var mı Türkçe'de? When I came to the party. Ben partiye geldiğimde. Vaktaki ben geldim partiye.
Bir de
Hı? Bir bakalım. The dance, dans had started başlamıştı. Ben partiye geldiğimde dans başlamıştı. Yok, gerek yok. Yani zaten birleşik cümledir. Bu böyle olduğunda bu böyle oldu. The baby, bebek started başladı to cry. Green yani, değil mi? Ağlamaya başladı. Çünkü den dolayı he had lost. O kaybetmişti his balon. Balonunu kaybetmiş olduğundan dolayı ağlamaya başladı. Normalde ilkokul, ortaokulda biz bunu anlatırken çünkü diyoruz. Ama akademik çeviride, lise, üniversite düzeyinde biz den dolayı diye tercih. O yüzden sizin şöyle yapmanız daha güzel. Balonunu kaybetmiş olduğundan dolayı bebek ağlamaya başladı. Ya da bebek bundan dolayı ağlamaya başladı. Burada bizim için lazım olan had lost, kaybetmişti. Çok güzel. Evet, bu düzensiz fiil olunca böyle geliyor. Bu düzensiz fiildir. Normalde geliyor. John wasn't, değildi. At home, evde dün. Bu simple past. He had already. O zaten gitmişti. O çıkmıştı. Yani çoktan çıkmıştı. Buradaki zaten çoktan, hali hazırda. Çoktan çıkmıştı. Already burada çoktan daha güzel. Had gone. Gitmişti ama out'la beraber dışarı gitmek yani çıkmıştı. He had been a cook for 30 years when he got retired. O emekli elde ettiği zaman, got burada get elde et. O emekli olduğunda, emekliliği elde ettiğinde 30 yıl boyunca bir aşçı olmuştu. Evet. Ama burada e olunca işte isimdir ha. Fiilin başına e gelemez. Yoksa pişirmişti diyebilirdik. O bir de been olmayacak orada. Beşinci hikaye. Said is a shepherd. Said bir çobandır. <laughs> Said is a village shepherd. Said bir köy çobanıdır. He wakes. Wakes geniş zaman. Bakın simple present tense. Wakes up. O uyanır. Early erken. In the morning. Sabahleyin. Has tekrar he has o breakfast. Kahvaltı yapar. Takes alır ya da götürür. Takes to olunca götürmek. Burada bir to da var ya. O götürür. The village animals köy hayvanlarını götürür. Distant uzak. Pastures mera. Meralara. Çayırlık, otlak, otlaklara, uzak çayırlara, uzak meralara köy hayvanlarını götürür. Take to götürmek. Evet doğru. Said's herd contains. Said'in bu In yapar. Evet, iyelik. Said'in sürüsü, herd sürü, contains çok çok önemli. İçerir, kapsar, şamil diyoruz ya. Five oxen ne demek? Öküz. Yani eril inek. 12 cows, 12 inek. 30 sheep, 30 koyun. And 20 goats, 12 keçi. İsimler çok önemli değil. The most active animal, en aktif hayvan in Said's herd, Said's herd, Said'in sürüsünde en aktif hayvan are undoubtedly, şüphesiz, kuşkusuz are goats, keçilerdirler. Kuşkusuz. Evet, bişek, bigoman, la reybe. <laughs> Said'in sürüsündeki en aktif hayvan kuşkusuz keçilerdir. Therefore, çok önemli. Bu yüzden it is very difficult. Çok zordur for Said, Said için to control over goat. Keçilerin üzerinde kontrol sağlamak, keçileri kontrol etmek Said için zordur. O zaman control over bir kalıbımız var. Üzerinde kontrol. Yi kontrol. Evet. Farsçası da ber alıyor. Kontrol ber çiz. Said is the child of nature. Said doğanın çocuğudur. Doğanın oğludur veya. Felsefe başladı. <laughs> Evet. Nature, doğa is Said's mother. Said'in annesidir. The sky, gök, is Said's father. Said'in babasıdır. And the sun ve güneş is the Said's stove. Said'in ne olabilir? Soba. Said'in sobasıdır. Ocağıdır. In fact, aslında even though çok önemli. Rağmen even though Said is a shepherd, bir çoban olmasına rağmen, bir çoban olsa da he is the happiest. O en mutludur. As en demek most. Person en mutlu kişidir in the village. Köydeki en mutlu kişidir. Because çünkü Said is freer. Daha özgür. Free. Free ama free er'dir o. Daha özgürdür. Kimlerden? Burada more than var. Erden, den daha. Neyden daha özgürdür? The whole village people. Tüm, bütün köy insanlarından daha özgürdür. Çünkü he feels, o hisseder. More, daha fazla. About the swinging of trees. Ağaçların kımıldama. Aslında eğilme, sallanma. Ağaçların sallanması hakkında diyor da about. Ama sallanmasını. The greening of grass. Çayırın, çimenin yeşermesini. The blooming of flowers. Çiçeklerin açılmasını. Şükufe diyoruz Farsçada. And the mother's lap, of course. Lap kucak demek. Annenin kucağını. Of course. Burada tabii ki anne kucağı kasıt iki virgül arası nature gelmesi lazım. Mecazdır bu. Yani anne kucağı olan tabiat. Tabiat olan, doğa olan anne kucağını, çiçeklerin açılmasını, otun yeşermesini, ağaçların kımıldama, sallanmasını ismin ihali yapan about. Bunu daha fazla hisseder. Feel. Geniş zaman. Feels. More than nerede? Ha. Than. Çok güzel. İyi. More daha fazla kimlerden daha fazla hisseder? Anyone else. Başka herhangi bir kimseden daha fazla ve tabii ki doğa olan anne kucağını, işte çiçeklerin açılmasını falan filan bunları herkesten daha fazla hisseder. More than. Bunlardan daha fazla hisseder. Tabii evet olur. The mother nature olabilir. Anne doğa. The nature Evet, doğa ananın kucağı. Kasıt odur. Ve about hakkında ama burada ismin i hali diye almış. İsmin i hali de oluyor. About. Yani ismin i hali diye bir edatımız İngilizce'de yok. Arapçada da öyledir. Yok böyle bir şey. Said has no feast. Bayrama sahip değildir. Feast bayram. Festival var ya, buradan geliyor. Festivale sahip değildir. Evet. Because çünkü animals hayvanlar couldn't starve. Aç kalamazdı. Evet. Yani bilmek var. Could not. Bilmedi. Aç kalamazdı. While people were feasting. İnsanlar festival yaparken, bayramlaşırken, ken yapan while çok önemli. İnsanlar bayram yaparken onlar aç kalamazdı. Therefore, bu yüzden so gibi. Said is alone. Yalnızdır. Tek başınadır. Kimlerle? With his animals. Hayvanlarıyla, kendi hayvanlarıyla birlikte yalnızdır. Nerede? In the pastures. Meralarda. Even hatta during the feast days. Hatta sırasında esnasında. During. Bayram günlerinde bile. Bayram günlerinde. Ya burada de da diyoruz ha. During sırasında, bayram günleri sırasında. Bayram günlerinde bile. Bile yapan even'dır. Bu artık during sırasında esnasında kullanmadım. De da yaptım onu. Bayram günlerinde bile çayırlarda hayvanlarıyla birlikte yalnız. However, çok önemli. Ama but for Said, Said için nature, doğa is a feast. Bir bayramdır, bir festivaldir. And vast plains ve geniş ovalar are'dırlar dirler. His cinema curtain. Sinema perde. Onun sinema perdesidirler. Geniş ovalar. Said, horizon, Said'in ufku, horizon ufuk. Was idi. As wide as. As as ne demek? E kadar mı? Kadar geniş. Bu as as kadar yapıyor. E kadar değil de kadar. Said'in ufku kadar genişti. Ne kadar? The nature. Doğa kadar. Hangi doğa? Ki orada he, o was traveling. Yol alıyordu. Geziyordu. İçinde gezdiği doğa kadar genişti. And his dreams ve onun hayalleri were idiler. As colorful as. Ne nasıl tercüme edeceğiz? Kadar renkli. Kadar renkliydi. Ne kadar? The flowers. Çiçekler kadar. Hangi çiçek? Blooming. Açan. In the pasture. Pasture'de yani merada. Merada açan çiçekler kadar renkli idiler. Kesinlikle. Flowers which that were. Yo, kısaltmadır. Bir that atmanız lazım. Evet. Ya da which atmanız lazım. Which bir de are. Her zaman açılıyorlar. Geçmişe dair bir şey değil. Açan, açıyorlar. Yo, as as. Şöyle bu kalıpları şöyle kodlayın. As nokta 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 as. Üstüne kadar. Ve araya sıfat alıyor. Kadar güzel. Sıfat zarf. Kadar uzun. Tabi sıfat ve zarf araya gelir. Kadar uzun, kadar kısa, kadar güzel, kadar çirkin. Araya sıfat ve zarf gelir. Kadar renkli. İkisi de sıfat olmuş burada. Ha uzun olurdu, kısa olurdu. Wide geniş olmuş. Colorful renkli renkli olmuş. Said is married. Said evlidir. Evlenmiştir. And has ve sahiptir. Three children. Üç çocuğa. Blooming açan. Evet aynen. She is married. O Said evlidir. Pardon. Said is married. Evlidir. Ve sahiptir. Üç çocuğa. Said loves. Çok sever. His children çocuklarını. And misses ve özler. Misses geniş zaman. Bakın. Them onları. Kimler?
Children. Very much, çok fazla. When vaktaki Said return home, vaktaki Said döner eve döndüğünde, in the evening akşamleyin, he o cannot bring getiremez, getirebilemez. Cannot çok önemli. Doğru. Getiremez. Aynen. Getirebilemez. Aynen. The harmful food of the grocery store. Bu grocery store bakkal diyelim. Bakkalın zararlı yiyeceğini getiremez. Harmful zararlı, zarar dolu, zararla dolu. Vaktaki Said dönerse eve döndüğünde akşamları o cannot bring getiremez. The harmful food zararlı gıdayı bakkalın veya buys veya satın alamaz. Ama burada cannot geldiği için koymayalım. Cannot buy satın alamaz. Plastic toys plastik oyuncaklar for them onlar için. But instead ne demek? Instead. Heh, yerine. Fakat but. But da çok önemli. Fakat onların yerine o bakkaldaki zararlı gıdaların, plastik oyuncakların yerine he, o Said presents hediye eder. Geniş zaman. The flowers çiçekler and fruits ve meyveler of the mother nature. Doğa, anne doğanın, doğa annenin, doğa ananın, tabiat ananın meyvelerini ve çiçeklerini hediye eder. To her children. Her mü? Him mi? His mi? His olacak. Evet. Erkektir ya. Kendi çocukları için tabiat ananın meyvelerini ve çiçeklerini hediye eder. Hayır, hayır. O kadar derin değil. Said relieves, rahatlanır. All the, evet, all the tiredness, yorgunluk demek. Tire aslında yorgunluk. Tiredness lık lik yapar bu. Tiredness aslında yorgunluğunu, bütün yorgunluğunu rahatlatır. Yani giderir. Of the day, günün lık lik yapıyor. Less olsa ne oluyor? Less, sız siz oluyor. Ama ness olsa lık lik yapıyor. Mastarlaştırıyor. Of the day, günün. Among his children. Bak kendi çocukları arasında among çok önemli. Between de iki kişi arasında. Demek ki çocukları çokmuş. Çobanın çocukları 7-8 olur en az. Öyle mi? Daha doğru 3 vardı. Kendi çocukları arasında günün bütün yorgunluğunu atlatır, rahatlatır. And at his warm home ve kendi sıcak evinde. In the evening akşamleyin. Akşamları sıcak evinde ve çocukları arasında günün bütün yorgunluğunu giderir, rahatlatır. Said is shepherd. Said çobandır. And responsible. <laughs> Responsible for. Responsible for. Bu da çok önemli. Den sorumlu olmak. The animals. Den sorumlu olmak. Hayvanlardan sorumludur. Hangi hayvanlar? O hayvanlar ki he raise. O yükseltiyor. Yani yetiştiriyor. Yetiştirdiği. Bu da yetiştirmektir. Raise. Çocuk büyütmek, hayvan yetiştirmek için de kullanıyoruz. Raise. Burada yükseltmek. Burada bir şey düşmüş mü? Animals which that. Yani onun büyüttüğü, onun yetiştirdiği hayvanlarından sorumludur. Güttüğü, yetiştirdiği hayvanlarından sorumludur. Responsible for, den sorumlu olmak. He must. Must bilen var mı? Must. Meli malı arkadaşlar. O must know. Bilmelidir. Very well. Çok iyi. Çok iyi bilmelidir. Which animal, hangi hayvan is hungry, açtır. And which animal, ve hangi hayvan is full, fulldur, doludur. Evet. He must know. O bilmelidir. Very well. Çok iyi bilmelidir. Which animal, hangi hayvan is sick, hastadır. And which animal Ve hangi hayvan is disabled, sakattır. Disable engelli demek, yapamama, edememe. Able yapabilme. Disable yapamama, yetersiz. Ha, hangi hayvan sakattır, hangi hayvan hastadır çok iyi bilmeli. If whether ikisidir zaten. Öpüp mantığı evet sadece if. Whether or'dur o. Whether o ve if. Başka bir şey almıyor yine. If whether. Because çünkü this bu is his duty. Is duty. Onun görevi, vazifesiydi. Vazifesidir pardon. İdi değil. Çünkü bu yani çobanlık dırdır onun görevi, onun vazifesidir. Indeed aslında esasen every person her kişi fulfills bu yerine getirmek, icra etmek, tatbik etmek, yerine getirmek. Fulfills a duty bir görev in this universe. Bu kainatta, bu kozmozda herkes bir görev icra eder. The duty that every person performs. Bu that ara cümledir, sıfat cümlesi. Her insanın performe ettiği dığı bu görev, söz konusu görev, özne buraya. O zaman that'i fark etmeniz lazım ama söz konusu görev ki her insan yerine getirir. Yerine getirdiği görev is a kind, bir türdür. Of worship for him. Onun için, o kişi için bir tür ibadettir. Bir ibadetin bir türüdür. Kind, tür. No. Aynen. Yeniden yapayım. Tahtaya bakarsanız bakın her insanın performe ettiği, uyguladığı, yaptığı, gerçekleştirdiği bu görev dırdır, bir türdür. Neyin bir türü? Bir ibadetin türüdür. For him, o person için, o kişi için. Onun için bir ibadet. In this universe, bu kainatta, bu kozmozda. Not only, but also var mı devamında? But also. Ne demek? Sadece değil, aynı zamanda. Çok çok mühim. Not only is the person in charge. Sadece kişi vazifedar değildir. In charge yüklü demek ha, yüklenmiş. Şarj ediyoruz ya, yüklüyoruz. Sadece sorumlu, görevli, vazifedar değildir. But also aynı zamanda all beings, being varlıklar, olanlar, be olmaktır ya. Bütün varlıklar perform, performe eder, icra eder. A task. Task, a duty, görev aynıdır ikisi. Just as tıpkı gibi, we see tıpkı bizim gördüğümüz gibi, the sun güneş warms, ısıtır, and illuminates ve ışıtır, ışıtır. Illumination işrak. The tree bears ağaç verir. Fruit meyve. Ya tıpkı gördüğümüz gibi, bunu orada bırakalım. Tıpkı gördüğümüz gibi ağaç güneş ısıtır, ışıtır, ağaç meyve verir. The soil produce toprak ürün verir, üretir. The soil. Soil olsaydı, soul olsa soul. Soul ruh, nefs, ruh, soul. Ama soil toprak. Toprak üretir. The river flows, ırmak akar. The wind blows, rüzgar eser. The lightning, şimşek flashes, yanıp söner, çakar. The sky bursts, görler, patlar, görleme, o gök gürültüsü var ya. The rain falls, düşer. Yağmur düşer yani yağar. Bu hepsi görevleriydi değil mi? So, öyleyse o halde everyone, herkes, we are, biz, herkes, biz, are all. Biz hepimiz neyiz?
Biz hepimiz a shepherd like Said. Said gibi bir çobanız. And we are responsible for. Ve biz sorumluyuz. Performing, yerine getirmekten. Our duties, görevlerimizi, kendi görevlerimizi yerine getirmekten sorumluyuz. This is the purpose of creating beings. Evet, bu amacıdır. Yaratılışın, evet, varlıkların yaratılışının maksadı, amacıdır. Evet, purpose, aim gibi, goal gibi, amaç. This mi? Öncesi mi? Bu amaçtır. Neyin amacı? Yaratılışın amacıdır. Kimin yaratılışı? Varlıkların. Beings.